Tümosan'ın T D'ye göre artıları ve eksileri. Evet, şu an T D'nin içindeyim çünkü Tümosan şu an galerinin önünde bekliyor. Tümosan hayırlı bir müşteri gelirse satılacak inşallah. Ama onun içine de bindim. Zaten T D yedi yıldır sekiz yıldır kullanıyoruz. İkisinin arasındaki farkı söyleyeceğim. Hangisi daha avantajlı, hangisi daha avantajlı? İşte Tümosan'ın New Holland'a göre artıları nelerdir veya New Holland'ın Tümosan'a göre artıları nelerdir? Onlardan bahsedeceğim bugün. New Holland'ın Tümosan'a göre birinci artısı yalıtım. Nasıl yalıtım? Çünkü e, Tümosan'ı da az buçuk kullandım işte galeriden köye getirirken, köyden galeriye getirirken. Tümosan içeri inanılmaz bir derecede ses alıyor. E, konforda bak, kabin sallanması neredeyse New Holland aynı, aynı konfor açısından. Ancak yalıtım olarak New Holland'ın gerisinde, bunu söyleyebilirim. İkinci olarak ses sistemi. Tümosan'ın ses sistemi New Holland'a göre biraz daha kalitesiz. E, ya nasıl diyeyim ki, yani ses kalitesi iyi değil New Holland açısından. Yani New Holland bu işi iyi yapmış, ancak New Holland önde olan markalarda var mı? Elbette var. New Holland'ın bir artısına daha devam edersek kabin konforu ve rahatlığı. New Holland'ın kabini Tümosan'a göre daha geniş. Evet, mesela Tümosan'ın kabini şurada bitiyor ama New Holland'ın tam şurada bir de hostes koltuğu var. Tümosan'da bu yok. Klasik kasa olduğundan değil, Maximalarda da yok sanırım bu modellerde. İkinci olarak New Holland'ın kapısı daha geniş ve içeri daha rahat girebiliyorsunuz. Ee, sonra devam edersek, hadi hostes koltuğu olmasını ben geçtim. Ee, burayı bari biraz geniş yapsaymış Tümosan. En azından burada giden yolcu biraz daha rahat otursa daha güzel olur, olurmuş. Ee, kabini biraz daha alçak sanırım New Holland'a göre. Çünkü buraya oturduğum zaman benim başım değmiyorken, şuraya oturduğum zaman başım değmiyorken Tümosan'da değiyor. Biraz daha zor gidiyorum. Açık açık söylemek gerekirse. O yüzden biraz daha kabini genişletilse ve bir hostes koltuğu konulsa ki yeni modellerde sanırım konuldu. Daha güzel, daha, daha güzel, daha şekil olur. Tümosan'ın artısına denk gelelim. Birincisi diferansiyel kilidi. New Holland'da biliyorsunuz bu tuşlu bir şekilde Blue Master'larda, Delta'larda sanırım yine ayakla basmalı. Tümosan'ınki de öyle bakın. Tümosan'ınki de ayakla basmalı. Ancak Tümosan, yani ben tam araştırmadım, bilmiyorum. Sanırım Tümosan'ın bizim modellerimizde önde de diferansiyel kilidi var, arkada da var ve bunlar ayrı. E, Tümosan'ın diferansiyel kilidinin biri burada, yani bu şekilde tuşlu. Öbürü de ya buradan gösteremem, bunda yok ama tam şurada. Şurada bir yerde. Yani ayrı ayrı mı? Bunu Tümosan sayfalarına sordum. Kimisi diyor kuyruk milinin ayarı, kimisi diyor e, diferansiyel kilidinin ayarı ancak yani ben de tam bilemedim. Eğer öyleyse gayet güzel yani. Tümosan'dan hiç beklemezdim onu, açık açık söylüyorum. İkincisi vites geçişleri olarak Tümosan'ın vitesleri bir tık daha iyi bir yerde ve ne yalan söylemek gerekirse Tümosan'ın vitesleri New Holland'a göre bir tık daha iyi geçiyor. Aynı şekilde takviyesi de, ama takviyesine alışması biraz uzun sürüyor çünkü birinci takviye üç burada, iki burada, bir burada, yani çok uzun bir geri çekme oluyor.
Eğer ona alışabilirseniz Tümosan gayet güzel motor bana kalırsa. Olarak Tümosan'ın, New Holland'ın el gazı buradayken Tümosan'ınki burada. Ee, ben fiyattan alışkınım, o yüzden buradaki el gazı bana bir tık daha iyi geldi. Ancak New Holland'ınki de hiç fena değil ve el gazı, şunu söyleyebilirim ki el gazı New Holland'ınkine göre biraz daha sert. Ee, dördüncü olarak dört mü üç mü tam ben de bilmiyorum, sayamadım. Levyesinin konumu biliyorsunuz ki New Holland'ınki burada ve gayet pratik, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde geçebiliyorsunuz. Tümosan'ınki burada, ancak şunu söyleyeyim. Eğer daha önceden Fiat altmış altmış altı işte seksen altmış altı falan kullandıysanız buradaki levye hiç şey gelmiyor yani. Çok tanıdık geliyor. Çok rahat alışıyorsunuz. Ve açık açık söylemek gerekirse Tümosan'ın levyesine sert diyorlardı ki ben de bazen diyordum, açık açık söylüyorum. Ancak hiç de öyle değilmiş. Gayet de güzel bir levyesi var. Gayet akıcı. Ve işlevli kullanılabiliyor. Çok rahat bir şekilde de kullanılır. Dördüncü veya beşinci artık tam dediğim gibi bilmiyorum. Son olaraksa Tümosan'ın fren, debriyaj ve gaz ayarı. Gaz ayarı New Holland'ın ve yeri biraz daha iyi. Buna katılıyorum. Ancak Tümosan'ın debriyajı New Holland'ınkine göre daha yumuşak. Yani en azından bizim kullandığımız yetmiş yetmiş beşinki öyle. Bana daha yumuşak yumuşak geldi ve debriyaj frenleri var ya Tümosan'ın. Üf. Böyle bir şey yok. Yani New Holland'dan mı alıştık gerek? Frenleri gayet güzel. Yani mühendisler onu yapmışlar. Frenleri gayet güzel ve hoş tutuyor. Ekstra olarak söylüyorum, bu konumuzun dışında ama Tümosan'ın dört çekeri düğmeli, ancak şu şekilde New Holland'da mesela frene bastığı zaman veya Erkunt'ta dört çeker devreye girer frene bastığınızda. Ancak Tümosan'da o yok. Yani dört çeker bir türlü devreye girmiyor. Ben bunu denedim. Neden yani girmiyor? Büyük ihtimalle öndeki ayrı diferansiyelden dolayıdır.